Ya bugünlerde sadece temizlik yetmiyor. Açık havada bol güneşte yürümek de yetmiyor. Sağlıklı beslenmek, direnç kazanmak da önemli. Bir koronavirüs çağın vebası gibi karşımıza çıktı. Malatya Yazıhan Ansır Dağları'ndan gelen bu bal kabağı. O bal kabağını bir diğerini şöyle biraz kesip pişireceğimiz kadar beş dakika fırında bekletiyorsunuz. Fırını kapatıp beş dakikada o ısıyla kalıyor. Sonra salatalık gibi gayet güzel kolayca soyulabiliyor. Yoksa çok zor soyulması. Bunları böyle doğradık. Hani bazen diyorlar ya küp küp, ona inanmayın. İçinde üçgen prizmalar, dörtgen prizmalar, dörtgenler, beşgenler, her şey var. Nasıl denk gelirse öyle doğrayın. Yani yeter ki yenebilecek şekilde olsun. Ee, sonra şu da haşlanmış nohut. Kara mercimek de koyabilirsiniz. Bazen kara mercimek koyabiliyoruz. Bu kez haşlanmış nohut tercih ettik. Evet, şu da ahududular. Eylül'de toplayıp böyle kırmızı kırmızı iken dondurucuya koyduk. Şimdi onlardan da bir miktar kullanacağız. Eğer e, Eylül'de yine hazırladığınız kavanoz domatesleriniz varsa konserve şeklinde e, o daha güzel olur. Ama bugün ev salçası kullanacağız. Bu ev yapımı salça. Ben hazır salçaların salça olduğuna inanmıyorum. İşin içine ticaret girince salça salçalıktan çıkıyor. O nedenle ev yapımı salça tercihim oluyor. Sıvı yağ, yani zeytinyağı. Ama soğuk sıkım zeytinyağı. Biraz da tereyağı. Böyle bir tavada ısıtıyorsunuz. Yanmadan içine doğradığınız yine soğanları biraz öldüreceksiniz. Öldürdükten sonra diğerlerini katacağız. Şimdi hazırlık çalışması uzun sürüyor, emekli, ama bundan sonrası hepsi birbirine karıştırılacak. O nedenle en kolay bölüme geldik sizinle zaman kaybetmemek için. En son işte zaten çok kolay pişen bir şey, sebze zaten. En son içerisine kaya tuzu az atacağız ama kaya tuzu çok etkili olduğu için diğer tuzlara göre daha az atmanız gerekiyor. Acı sevenler acı pul biber ekleyebilirler tabaklarına. Herkes acı sevmeyebilir o nedenle.
Bakalım böyle bize direnç kazandıran, aynı zamanda lezzetli bir yemek yapacağız, sebze yemeği. Evet, ve bu ev yapımı domates salçası. Şu da ev yapımı biber salçası. İkisinden de biraz biraz koyacağız yemeğimize. Evet, soğanlar öldü. Çok pembeleşmesine gerek yok. Biraz da biber salçası alalım. Zaten öyle kıvamlı ki diğer hazır salçalar gibi değil bunlar. Evet, çok az su koyacağım. O salça biraz yumuşasın diye. Çok katı çünkü. Tamam, şimdi bal kabaklarına aktarıyorum. Bal kabakları da böyle bir iki üç dakika piştikten sonra diğerlerini aktaracağım.
Evet, ahududuları da aktardık. Evet, proteinimizi de nohuttan alabiliriz. Böyle çok değil, üzerine bastıracak kadar su koyacağız. Kaynamış su daha iyi olur. Çok sulu bir yemek olmayacak. Yani hafif sulu bir yemek olacak. Evet, suyunu da koyuyoruz. Kaynadıktan sonra ocağı kısıyoruz. Kısık ateşte. En kısık ateşte, en küçük gözde. Bir on beş yirmi dakika yeter herhalde. Şöyle bir arada bir bakarsınız. Ağzını da kapatalım tencerenin. Evet. Yemeğimiz hazır. Tadına da baktım. Güzel, ekşi olmuş. Ekşiyi severim. Ben yalnız e, tuz atmadım. Sonra aklıma geldi. Salçanın tuzu yetti zaten. Hani hazır salçalarda tuz olmuyor. Atabilirsiniz ama ev salçası zaten tuzlu. O tuz yetiyor buna. Çok güzel bir tadı var. Ekşi böyle. Biraz da pul biber attım ben sonradan. Acı pul biber. Acılı ekşili güzel bir yemek oldu işte.